Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Turgay Ayan YouTube kanalına hoş geldiniz.
Samet nerede bu hafta geldi?
Arkadaşlar,
Orada gördüm bir kayboldu.
Kim abi?
Samet her hafta geç.
videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olursanız sevinirim.
O burada yok.
Orada gördüm ama gelmedi buraya.
O Bayrampaşa'da.
Yani yüz kişi izlese, yüz kişiden ellisi abone olsa bizi çok sevindirirsiniz
Bayrampaşa'da. Festival var ya.
Festivale gitti.
arkadaşlar.
Kaçtı hemen.
Evet.
Baktı burada yağmur var sabah.
Kuşlar çok güzel, hünkârlar var burada. Burada da çok güzel. Bunlar ne diye geçiyor abi ya? Bunlar ne diye geçiyor?
Hangisi abicim?
Şu boyu ispir.
O ispir. Bu ispir. Neyin dişi? Dişi yok ki orada.
Arkadaşlar şu ispirler çok güzelmiş. Yani meraklısı için. Yani ben anlamıyorum ama çok hoşuma gitti. Maşallah.
Ben dişi satayım size abi.
Arkadaşlar burada da güzel bangolar var. Sizler için güzel güzel olan kuşları çekmeye çalışacağım. Pazarın en güzel kuşlarını çekmeye çalışacağım arkadaşlar.
Kaplamalı mı abi?
Burada çok güzel bursalar var arkadaşlar. Kaliteli kuşları sizin için çekeceğim arkadaşlar.
Nasıl küçüğü abi? En küçüğü bu abi ya. Onun da küçüğü daha orada.
Burada çok güzel Bağdatlar var. Maşallah.
Şey geçecek karşıya.
Burada da güzel tipler var arkadaşlar. Şöyle
Karşı burada çok yem oldu bana.
güzel bir mavi bango var. Mavi kanat. Burada kuşlar da çok güzel arkadaşlar.
Ha, onlar
Abi dişi beyaz bakıyoruz ama abi bana hiç uçmaz, takla makla istemiyorum ben.
Abi zaten uçmaz ki o.
Bilal, ne dedim sana? Koy onu.
Hocam bugün sattım. Üç dört tane.
Bak burada alıyorsunuz, tamam mı? Para topluyorsunuz.
Aynen.
Topladığınız parayla da kuş alıyorsunuz ucuza. Sonra satıyorsunuz. Bu kadar basit. Tamam mı? Ticareti bu yaşta öğrenin. Aferin size. Senin adın neydi?
Reis.
Reis. Reis'i gene bulduk arkadaşlar. Senin adın neydi?
Yetiş.
Ha, yetiş. Fedai nerede ya?
Öbürküsü de Musab'tı, o bugün gelmedi.
Ha.
O benim kuşlarımı uçuruyor.
Ha.
Bahçede.
İyi. Tamam oldu, görüşürüz. Var mı isteğiniz?
Var hocam.
Neymiş lan?
Kuş.
Oğlum kuş kalmadı ki bende ya.
E, orada çocuklar satıyor hocam.
Para da kalmadı. Hepsini yediler bende. Sabah gittik başka bir pazara. Kuşları aldık.
Hocam hadi be bizim bir tane kuş var.
Oldu. Başka zaman yine gelin. Görüşürüz, tamam mı? Kendinize iyi bakın.
Hocam alıyor musun?
Beyazlar ne kadar abi?
Tane tane yetmiş lira kaldı.
Tane tane yetmiş lira.
Nerede bu?
Arkadaşlar burada da çok güzel.
Hocam. Hocam.
Arkadaşlar miskiler şahane.
Abi ip senin mi? Şunu bir deneme imkanı var mı abi rica ederim?
Neyle?
İple abi ya. Bir deneyeceğiz.
Oğlum bu ip değil. Kimin bu ip? Bağlı bu, bunu çözemezsin.
Peki abi sağ ol abi.
Arkadaşlar burada da ballı miskiler var. Şebap.
Kampanya yaptık kampanya.
Abi bunları sen besledin kuşlar mı?
Ya.
Susak var, beslediğim var. Bunların hep susak çok ya. Onlar da.
Dün bir tane ben de yakaladım, saldım. Kümese hastalık geliyor diye. Mavi Mardin. Mavi Mardin. Arkadaşlar burada da maşallah çok güzel kostümler var. Alalar var, sarılar var, miskiler var.
Kuşlarımız da sıhhatli maşallah. Alev gibi yanıyorlar. Sen Arap yok değil mi? Ya aynalı olgun var.
Benim ön tepe dişim biliyorsun değil mi? Aynalı. Ona bir çift tepe erkek aldım. Aynalı.
He, yavrular ön tepe çıkar.
Ön tepe geldi, aynasız geldi. Gayet.
Arkadaşlar burada da çok güzel mermerler var, bal kafa. Eskiden çok meşhurdu bu kuşlar arkadaşlar. Gerçi hala meraklısı için güzel kuşlar. Arkadaşlar burada da karabaş kara kuyruklar var.
Başkan sadece çekiyor musun böyle?
Sadece çekiyorum usta.
Abi fiyatlarını sor da adamlar ne?
Fiyatlarını e, duymak isteyenler gelip alıyorlar abi zaten. Yani hiç gerek duymuyorum yani. Zaten aynı kuş olmuyor. Bir tüy bile işi değiştirebiliyor yani kuşları.
Uygun fiyata kuşlar, uygun fiyata kuşlar.
O yüzden insanları yanıltmamak adına fiyat fazla sormuyorum.
O zaman ben soracağım seni.
Uygun fiyata kuşlar.
Burası.
Manyak çocukların elinden alsın mı? Tezgahın sahibi yerinde değil. üç yüze iki yüze kuşuna göre değişiyor diyorsun.
Arkadaşlar burada da oyun kuşları var güzel.
Güzel şekilliler ha.
Maşallah.
Güzel şekilli kuşlar. yüz lira tane. Hepsi oyun kuşu bunlar. Bir tane posta var arasında. Ha?
Selamünaleyküm, bereketli olsun.
Allah razı olsun baba. Siz ne yapıyorsunuz?
İyisin inşallah abi.
Allah'ım hamdü senalar olsun. Yok mu dönüş kuş uçuran?
Allah bin iyilik versin abi.
Şu dişiyle şunu uçursunlar.
Yok.
Yok mu meraklı?
Canavar gibi dişi vallahi.
Bu onu bozar. Bu daha tehlikeli.
Maşallah.
Çapar daha tehlikeli.
Aynen para, para tehlikeli. Para tehlikeli mermi gibi duruyor. Bak bu kuşlar çok güzelmiş ha. Ha?
Kuşlar güzel abi.
Ne kadar abi şu kuşların? Şu cinsi olanlar var ya.
Çaykalar mı?
Aha, ismini bilmiyorum da.
dört, dört yüz lira.
dört yüz lira. Çok güzeller ha. Maşallah. Güzelliğe bak ya.
Selamünaleyküm, bereketli olsun. Ne kadar abi bu bal kafalar? Takım iki yüz lira. Güzel. Maşallah. Arkadaşlar meraklısına para değil, iki yüz lira. Aynen. Alalar çok güzel. Maşallah. Pazar olsun arkadaşlar, gelin fiyat sorun, pazarlık yapın, alın verin. Oldu, hayırlı işler abi.
Ne kadar tipler?
Tipine göre kardeşim.
Tipine göre şekline göre diyorsun değil mi?
Tipine göre adamına göre muamele diyorsun abi.
Abi ben seni bir yerden tanıyorum ama nereden tanıyorum acaba? Çok
Fark etmez, tanımasan da tanışırız.
yani ben Metin abi.
Ben de Halil.
<laughs> Eyvallah.
Ben de Turgay abi.
Kıyak kıyak bir adamsın maşallah.
Ben mezatlara geliyorum, belki orada görmüşüm.
Mezat doğrudur abi. Ne kadar abi genel fiyatlar? Abim kardeşim video çekiyor öyle.
Valla yetmiş liradan kapı açıyoruz tane.
yetmiş liradan paçalı paçasız tipler arkadaşlar, bangolar.
Dolapçıları karıştırma tipten ama. Dolapçı.
Dolapçılar aynen.
Kırmızı kafa dolapçı.
Burada dolapçı var.
Şu Van Mardin'i.
Evet. Çekiyor evet abi.
Var, otuz liraya da tip var bak.
Şunu
Federasyon markalıdır, yüz elli lira.
Sökük mü abi?
Şey mi?
Geçle şöyle. Bu çok kızgın bir kuş. Yeter ki bu ötsün. Uk dedi mi yan yanalar. Eş çağırıyor o zaman.
Kuş güzelleri ha.
Yani tek elli lira götürebilirsiniz. Hani bedava gibi. Vallahi seksen demem lazım ona. Onları geçer yani. Dişi olduğu için zaten işte. Bir de tertemiz.
Arkadaşlar burada da yemlikler falan var. Suluklar var çeşit çeşit. Burada gördüğünüz gibi tabacana koymak için aparatlar var. Boncuklar, yemlikler, suluklar, her şey var arkadaşlar.
Burada yine yem çeşitleri var arkadaşlar. Kafes kuşları için. Bakın şöyle. Şöyle abi.
yüz yirmi lira çuvalına dört seksene geliyor yirmi beş kilo çuvallı bu.
Burada her türlü yem de bulunuyor arkadaşlar.
Burada bir tane hummi var ya. Turgay.
Hummi mi?
yetmiş lira istedi de.
O ne ya abi? Kelebek mi? Mardin mi? Mardin. Ne kadar istiyor? elli milyon.
Otuz beş. Otuz beş soruyor da dedim otuz beş. Külü diyorsun. Erkek o zaman.